Al ben sana benimkini yedireyim, sen bana seninkini yedir. Hadi bakayım. Şöyle yapalım. Sevgililer yapalım.
Kabla. Dın dın dın.
Bakalım şöyle yaptık.
Elin lan. Oğlum elin ağzıma geldi. Sikim ağzıma.
Oğlum elim ya sanki neresi ağzıma geldi. Yani elimden şey yapma ya, fazla yedirme. Yani sadece iyi amaçlar için kullanıyorum.
Evet. Ben ele, bak elim.
Oğlum sen kendin emmen gerekiyor. Yani sen <laughs>
Sen ye, ben yemem. Sen ye.
Oğlum yaşa lan. <laughs> Yaşa lan.
Cidden alayım.
Tüm videoyu bok ettin ya. Tüm videoyu bok ettin.
<laughs>
Hadi şuraya dök bakayım.
Hemen popcorn alalım. Al, içinde sen yeme. <laughs>
Oğlum gerçekten sosyete misin lan sen? Yani böyle yemek ne ya?
Seni sıkıştırmıyorum değil mi koçum? Sanki burada biraz taciz edilmiş gibi duruyorsun da kameradakiler yanlış anlayacak. <laughs> Şöyle değil mi ya, böyle kısılmış, korkma oğlum, bir şey yapmayacağım. Tüm beş yüz bana laf yetiştirmeye çalışıyor.
Masaya biraz bir dakika şunu şöyle ya. Şunu da şöyle.
Oğlum benim şeyini çıkarma ya.
Bence yeter yani, ben daha yemeyeceğim. Daha sonra yiyebilirim aslında ama yani artık böyle midemde bir nasıl derler şişkinlik oluştu. Yani artık daha fazla yiyemeyeceğim.
Ben daha fazla yedim.
Evet, Hatice seni tebrik ediyorum.
Yani
Allah böyle izlemediklerimi <laughs>
yani ağlamaya gerek yok. Yani görüyorsunuz. Bak şimdi şununkine bak, benimkine bak.
Oğlum zaten sen kazandığını kabul ediyorsun. Sen neyini şeyini yapıyorsun?
Oğlum işte şöyle dalgaya falan koyuyorsun, o yüzden söylüyorum.
Tabii.
Yani
Dalga koymuyorum <laughs> zaten sen kazan. Dalga koyuyorsun. Ben ben şiştim diyorum. Sen yen, yenilmedin demiyorum.
zayıfların her zaman bir bahanesi vardır arkadaşlar. Böylelerinden olmayın. Alfa olun, alfa.
Evet.
Neyse.
Çocuklar da onu çok, çok iyi anlıyor şu anda. Alfa falan.
Bu videonun da sonuna geldik. Müthiş zevkli, müthiş inanılmaz sonlu, müthiş neydi? Mutlu sonlu bir videomuz oldu.
Mutlu sonlu.
Arkadaşlar şimdi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Dislike atan arkadaşlar da çok seviyorum ama lütfen yapmayın. Yani gerek yok. Yani tamam mı? Yani like atarsan ben de sevinirim.
Sevmiyorsan izleme oğlum falan.
Lan oğlum öyle. İzleyin ama dislike atmayın arkadaşlar. Like atmazsanız dislike de atmayın. Hadi eyvallah.
Böyle şey yap.